Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık Everton'a gideceğiz mi kalacağız mı sorusunun cevabını biliyorsunuz. Gideceğiz. Everton'a gideceğiz ama umarım güzel bir sezon olur. Benim açımdan ve takım açısından. Yani Şampiyonlar Ligi'nde boy göstereceğiz. Ligde mücadelelerimiz olacak. Yani başarı istiyoruz. Başarı şart. Artık yavaş yavaş takımda kim var kim yok takım arkadaşlarımı tanıma ve bir an önce onlarla kaynaşma aşamasına gelmem lazım. Bu yüzden hemen size onları kısaca göstereyim. Sonra da ilk maçımıza ligdeki çıkalım. Ve ilk maçımızda öyle bir takımla maç yapacağız ki diyeceksiniz wow, bunlarla mı eşleşmişler? Evet, öyle bir fikstür var karşımızda. Ama problem yok. Elimizden geldiğince çıkacağız ve o sahada başarı için top koşturacağız. Ve ondan sonra da zaten önümüzdeki sırasıyla maçları atlatacağız. Yalnız grubumuzda Şampiyonlar Ligi'nde zor bir isim var ha. Onu nasıl atlatacağız onu çok merak ediyorum. Umarım başarıyla üstesinden geliriz. Bu arada on kaç buçuk milyon neyse ya, sonra bakarım tekrar ona. E, Andy Carroll mı? Oğlum senin burada ne işin var lan? Adam West Ham'da oynayamıyorum diye kaçmış gelmiş gene benimle oynuyor. Hiç kafam basmıyor Andy Carroll var ya. Ben sırf sen oynayasın diye geldiydim lan, kalktım buraya. İlk maçta Everton ile oynayacağım maçın anlamı o kadar büyük ki yani rakip West Ham United. Daha yeni geldim, ayağımın tozuyla West Ham maçına çıkacağım. Ha, elimden geldiğince çabalarım, mücadele eder, başarı için top koştururum. Çünkü futbol tamamen bir profesyonelliktir. Ne kadar duygusallık olsa da duygusallığı bir kenara bırakmamız lazım. Yani Payet'cim bak, benle oynarken ki yaptığın gibi penaltıları kaçırıyorsun, ortalarını kötü açıyorsun. Senden beklentim bu. Londra stadyumunda alışık olduğum bir atmosfer, sevdiğim bir atmosfer değil. Ta ki Everton'a gelene kadar, ama artık bu deplasman olmaya başladı benim için. Yani seyircilerle olan ilişkim güzeldi, eğlenceliydi, keyifliydi. Birbirimize şakalar yapıyorduk, ben form atıyordum, onlar bana atkı atıyordu. Paylaşımcılık önemliydi ama bu paylaşımcılığa son verdik ve bu yüzden ligdeki son sırada olan takımı tercih ettik. İşte böyle bir güzelliği var. Ama tabii ki şöyle bir güzelliği var. Şampiyonlar Ligi'nde top koşturacağız. Yani kalecimiz biraz ekranlara karşı sempatisi yok. Sevmiyor. Görünmemeye çalışıyor genelde. Anlamamazlığa vuruyor ama hiç sorun değil. Ben on yedi buçuk milyona buraya geldim. Ben ekrana onun yerine de çıkar. Elimden geldiğince gol atmaya çalışırım. Sonuçta antrenörün benden on altı gol gibi bir beklentisi var. Nasıl karşılayacağım bilmiyorum. Gençler dikkat. Gözünü seveyim bak. Tehlikeli pozisyonlar bunlar. Ayew'e dikkat. Ayew yardırır gider. Aman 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 aman.
Lanzini, Lanzini, Lanzini. Her zamanki gibi performansın kaldığı yerden devam ediyor kardeşim. Bak ben de yokum. Artık kimle uyum sağlayacağını merak ediyorum. Yukarıya bakın beyler. Beyler yukarıda. Ama dediğim, vallahi dedim yani bizim Everton'da bir, biraz kanat problemi var. Bu bariz belli. Yani pozisyon alırken sıkıntı yaşıyorlar ama kalecinin hiç umurunda değil. O kadar adam güzel pozisyon alıyor ki ya diyor ne gerek var kardeşim diyor. Vurdurun diyor. Ben diyor çıkar diyor topları tutarım diyor. Ama yani yakışmıyor kardeş bak. Sonuçta ben de eski West Ham'lıyım. Tamam duygusal bağ bir kenara dedik de o kadar da değil. Gel abi gel, sıkıştırma, süpersin. Hadi beyler hızlı bir atak şansı yakalayabilir miyiz? Yakalayamayız ama olsun, dengeli gideriz. Elimizden geleni yaparız. Oyna yukarı, süpersin. Güzel bir orta gelir. Gelir deme aslanım. Da bana bana bana. Bak adamı sakatladın. Atma şu adama ya. Ya niye çocuğu zorluyorsun? Niye zor pozisyona sokuyorsun ki? McCarthy sen de hareketi bir sıfırdan sonra falan yap. Gözünü seveyim. Ya şu bir skoru garantileyelim. Elimize alalım bir sıfırı. Ondan sonra hareket yaparız. Gördüğünüz gibi Adrian adamın iyi oynayacağı maça denk geldik. Vallahi iyi oynayacağı maça denk geldik çocuğuna. Çok iyi topu çıkarttı. Helal olsun. Da o nereye vurdun lan sen kafayı? Ulan Obiang, ulan Obiang. Ben de bir kere böyle top sürmedim bak. Ben de böyle pas vermedin lan. Bana mıydı oğlum Garez'in? Ha bana mıydı Garez'in? Aferin lan kale. Vallahi bizim kale iyi oynuyor ha. Performansı güzel. Ben beğendim kaleciyi. Yani çocuk çok iyi pozisyon alıyor. Çok iyi toplara çıkıyor. Ha biraz havadan atıyor ama olsun. Degaj sonuçta. Yerden gelecek hali yok. Seri gel, seri gel abim hadi McCarthy çok güzel dönüyorsun. Tamam bileklerin süper de biraz seri bir. Of pasın güzelliğini kes. Hadi ver bana tekrar yapıştırayım. Allah ne verdiyse ne vermiş, gene direği vermiş. Şansımın içineydim ya, gene direğe başladık. Ulan dedik West Ham'dan kurtulduk. Direğe dedim vurmam. Yeteneğim de gelişti ama kaldığı yerden direkleri vurma devam ediyor. Ama ama Adrian'da mücadelesi tam gaz, performansında üstün seviyede. Lan oğlum bir tane ye lan. Bir tane ye, daha ligin ilk maçında çıkıyorum ya Everton'la. Ya bir tanecik yiyeceksin bak. Hem sizin açınızdan güzel olacak. Olmayacak ama olacak. Hem benim açımdan güzel olacak. Yani önemli şeyler bunlar. İlk maçımdan gol atmak istiyorum ya. Hadi abi hadi bırakın pas yap. La oğlum oraya pas mı atılır gözünü seveyim. Aha döndüm döndüm. Ah ulan. Ya kaleyi tutturamıyoruz ya da Adrian çıkartıyor. Arada da istisna direğe vuruyoruz. Ya oğlum benle birlikte bassanıza gözünü seveyim. Hata yaparlar. Bak baskı yediler. Ama oraya yaklaşacaksın abi. Aha bak dedim hata dedim. Pres dedim. Baskı dedim. Adrian dedim. Adrian dedim yeter dedim. Ya ben nasıl geçeceğim bu Adrian'ı ya? İyi kaleci. Vallahi güzel kaleci de işte. Biz de oynarken çok saçmalıyordu bazen ya.
Alıştın mı ardı arkasını kesilmiyor. Yani on gol bile atarsın. Öyle bir potansiyeli var ama bir kere tuttu mu da adam bırakmıyor. Her pozisyonda elinden geldiğince başarısını, ah ulan o omzu çakmayaydım ben giderdim de hiç yoktan korner aldık. Problem yok. Atak devam ediyor. Güzel bir orta kesiyorsun bana. Ben gömüyorum. Ya da başkası gömüyor, Adrian çıkartıyor. Oğlum kötü yakalandık. Vallahi kötü yakalandık beyler. İçeriye dikkat. Obiang'a dikkat. Çok güzelsin be Mori. Harikasın Mori. Hocam Mori'yi orada parçaladı bak. Mori öldü öldü. Yemin ediyorum öldü adam. Hayatını kaydırdılar. Yani West Ham var ya, görmeyeli çok sert oynamaya başlamış. Önce Barkley gitti. Hemen ardından Funes Mori. Yani olmadı. Yani bize sinirinizi çocuklardan çıkartmayın. Onlar Everton'ın geleceğiydi. Adamlarda ne gelecek kaldı ne geçmiş. İçine ettiniz lan adamların kariyerini. Aha etkili atak. Güzelsin Barkley. Ulan ona değildi ya. Vallahi ona değildi. Ba- istemeden attım kardeş, kusura bakma. Yani normalde niyetim sen değildin ama ama işte niyet sen olunca böyle oluyor. Kaç abi kaç, devam et. Aha klavye direkt vurma vurma, yemiyor yemiyor, gözünü seveyim yemiyor bu çocuk ya. Bak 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 hareketlere bak, kendi evinde oynuyor ya artist. Bir iki top çıkarttı, bir yerlere ayrı oynuyor ama bir tane bir sallarsak da öyle de bir ihtimal yok. Yani maçın özeti belki de olmayacak olmayacak özet. Allah be, önümü niye kapatıyorsun beni? Maçın özeti Adrian topları çıkarttı ve West Ham puanı kazandı. Yani gidişat top. Artı dört dedi hocam, bitirmeye niyeti yok. Son bir şans daha belki olur diyecektim. Herif bitirdi. Beni mi duyuyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen de ya? Olmadı. Yani ilk maçımdan gol atmak çok istiyordum. West Ham'a karşı özellikle bir gol atmak istiyordum. Everton'un olduğumu kanıtlamak için. Ama ne yaptıysam ne ettiysem olmadı. Adrian'ı geçemedim. Adam maça damgasını vurdu. Helal olsun. Lan biz de böyle oynasan U E F A'dan elenmezdik be. Ligde West Ham karşısında istediğimizi alamadık ama artık Şampiyonlar Ligi'ne damga vurma vakti geldi. İlk kez Şampiyonlar Ligi'nde forma şansı bulacağım ve Real Madrid gibi dev bir isim, önemli bir isim karşısında bu şansı yakaladım. Umarım gol atarım. İlgilerini çekerim, dikkatlerini çekerim. Belki de gün gelir La Liga'da gollerimi Real Madrid ile süslerim. Diyerekten yavaş yavaş forma seçimini bitirelim. Sonra da maçımıza geçelim. Bernabeu. Vallahi riskli deplasman. Şampiyonlar Ligi'nde dev rakip Santiago Bernabeu'dayız. Zor bir deplasman ama kazanmak istiyoruz. Yani grubumuzda da aslında pek önemli isim yok. Yani var da yok. Öyle söyleyeyim. Çünkü bizim tam dişimizi aa gösteriyor zaten. Genk var, Bayer Leverkusen var. Biz varız, Real Madrid var. Real Madrid birinci çıksın, biz ikinci çıkalım. Razıyım. En kötü üçüncülük. U E F A'da olur. Hiç fark etmez. Avrupa Avrupa'dır. Ama İşte bu deplasmandan şu an mutlaka bir puanla ayrılırsak çok güzel olur bizim adımıza. Ha galibiyete de hayır demeyiz yani.
Navas in goal.
Galibiyet de sonuçta önemli. üç puanı cebimize koyarsak tadından yenmez bir hal alır.
Central defence.
Ama yeter ki işte aradığımız o pozisyonlara girelim. Bale'in bize girdiği gibi biz de Real Madrid'e girelim. La oğlum maç daha yeni başladı la. Ya hiç mi pozisyon alamadınız? Adam ortaya koy verdi. Bale de gitti aşıtmayı vurdu. Joel dedim iyi kaleci dedim. Çok iyi pozisyon alıyor dedim. Adam çaresizce baktı lan. Yalnız efsane ara topu Bale'in usta bitiriciliği. Çok güzel girdi dibine. Tertemiz. Yani bu kadar güzel maça başlanmazdı Bernabeu'da. Aman abi aman ortadakini tutun. Çok güzel harikasınız. Of şansına balına kurban senin be. Ne güzel gidiyorsun Modric be. Ne güzel gidiyorsun be. Önünde kala kala gidiyor adam. Joel de artistik yapıyor. Ulan daha yeni yedin. Yani şunun şurasından dört dakika geçti üstünden. Hadi bilemedim beş olsun. Yani yer yemez bu kadar da artistik yapma bence. Bir iki top daha tut ondan sonra gaza gel. Tam gaz performans sergile. De Real Madrid karşısında biz bugün baya bir sıkıntı yaşayacağız. Bu belli. Gel abi gel topla gel topla gel. Oğlum güzel pas. Aa sen de ver bana. Süpersin lan. Süpersin gelişine. Uf. Açım yoktu. Yani girmezdi o top. Sırf o adamı geçemeyeceğime inandığım için şut çekmeyi tercih ettim. Ha, iyi oldu. En azından korner oldu. Korner de etkilidir sonuçta vurabilirsek. Ama vuramadığımız için pek de bir etkisi olmuyor. O Allah oğlum ortaydı lan o. Ya şut görünümlü ortaydı. Ayağınızı soksanız belki girer daha. Deulofeu kaldır kafanı. Süpersin abi süpersin. Hadi beyler destek gelin. Ondan sonra ben bunu yatırırım. Şuradan geçerim. Marcelo önümü kapatamadıysa şutumu da çekerim. Allah dışarı gitti be. Yaklaştık yaklaştık. Kıl payı diyor da kıl pıl kıl mıl yok orada. Orada bildiğin dağ kadar boy var. Mesafe var. Abim sen çok güzel gördün de beni. Ben de onun gidebilecek hız yok, güç yok, yetenek yok oğlum. Yani yavaş adamım ben, hantaladım. Bana orta açacaksın ben vuracağım ama sıkıntı yok. Çok güzel geçtim. Şutumu çeker Ramos'un ayağına isabet ettiririm. Ulan adam resmen ölümüne kesti la topu. İlk yarıyı da bitirdim. Tutsa girerdi o top. İnanmıştım. Hadi beyler, hadi beyler. Seri seri seri. Oğlum bırak bana. La oğlum bir de atsana la. Offside'e düştüm mü düşmedim mi bilmiyorum ama devam devam. Hiç problem yok. Hadi beyler geçin ortaya, geçin ortaya, açacağım. Lan siz geçene kadar adam iki kere önümü kapattı geldi ya. Neyse korner de iyidir de Mirallas da ne yaptı Allah bilir. Hiç olayla alakam yok. Defanslar birbirlerini parçalıyorlar ediyorlar, umurumda bile değil. Çünkü benim tek bir amacım var, o da gol atmak, yere düşmemek, sakatlanmamak. Dönün oğlum dönün, baskılı dönün. Önde basacağız beyler. Bu saatten sonra önde basacağız. Yapacak edecek bir şey yok. Böyle kapacağız. Lan ah kaptırmadım. Sıkıntı yok. Ver tekrar bana. Süpersin abi. Kaç kaç la offside desin ya. Babam sen kaçacaksın bak. Senin yüzünden şutu da dengeleyemedim.
Yani çok yavaş gitti topa. Hayatta girmezdi. Ama yapacak bir şey yok. En azından şansımızı denedik. Tutaydı iyiydi. Niye öyle fake yapıyorsun ki? At bir de hemen hızlı başlayalım. Aha gördüm abi. Seni gördüm de top seni göremedi. Çok kötü gitti. Delefe'yi sıkıştırma ver abi. Çok güzel. Hadi kaç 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 arada. La oğlum kaptırma. Aha. Al oğlum şu topu, bekle. Sakin. Çok güzelsin. O banaydı. O banaydı işte. Gelişine vuracaktım ben o topa. Oğlum hoca topyekün dedi, bir yardıma gelin. Gözünüzü seveyim, ne yapıyorsunuz? Bak hata yapıyor herifler. Hepiniz izliyorsunuz ya. Ya tek başıma ciğerimi artık çıkartacağım. Çıkartacağım. O noktaya geldim ama hiç problem yok. Korneri almayı başardım. Etkili bir orta, güzel bir orta açarsan zaten bu Rodriguez de sakatlandı. Kafayı vurur. Atarız da bizimkiler orta açmayı bilmiyor. Ulan hiçbir orta yerine gitmiyor ya. Devam oğlum, devam oğlum. Güzel paslar. Arka direk bomboş. Çok güzel yere. Deulofeu. Direkt. Yine direkt. Her maçta olduğu gibi bu maçta da direğimizi boş geçmedik. Direğe vurmazsak olmaz. Yoksa içimizde kalır. McCarthy hızlı gel. Lan. Kaybettik. Yani Santiago Bernabeu gibi bir deplasmanda ilk dakikalardan yediğimiz gol yüzünden kaybettik. Ulan çok iyi de top oynamıştık ha. Hem Navas'ı geçemedik hem direğe geçemedik. Sağlık olsun. En azından Bayer Leverkusen ve Genk'e karşı bir gövde gösterisi yaptık sayılabilir mi? Sayılamaz o da gerçi. Şampiyonlar Ligi'nde tam bir gövde gösterisi yapamadık ama olsun, gövdenin yarısını yaptık. Ama artık sırada Premier Lig var. Önümüzde Leicester gibi önemli bir takım var ve bu yüzden kendi sahamızda üç puan istiyoruz. Goodison Park'ta bugün Leicester'a gereken dersi verip sonra da kalan günlerde, ilerleyen dönemlerdeki maçlarımıza odaklanacağız, çalışacağız. Everton'a geldiğim günden beri ilk defa kendi sahamızda şu an taraftarımızın gözü önünde çıkacağım sahaya. Aslanlar gibi oynayacağım. Yüreğimi koyacağım ve bu taraftarı beni boş yere almadıklarını kanıtlayacağım. Deulofeu ve Mahrez dikkat çeken isimlermiş. İkisinden de bugüne kadar hiçbir hayır görmedim. Ama umarım bugün Deulofeu'dan hayır görürüz. Yani Deulofeu aslında iyi isim de direğe mire çok vuruyor. O da benim gibi. Kaç kaç kaç. Oğlum şu topu bir yakala var ya, on numara pas attım sana bak. Adamsın Deulofeu, adamsın da biraz sakin. Az bekleseydin daha güzel olurdu. Güzel pas. Gene üstüne gitti ya. Ya şu ayağımın içini dışını kullanmayı... Ah ulan Musa, ah ulan Musa. Biraz daha senin gibi hızlı pırpır bir eleman olsam o topu kapardım da işte. Vücut hantal oldu mu? Bastıktan sonra bir daha toparlayamıyorum. Aman abi, aman dikkat, çarpışmayalım. Heh. Sen bas git, sen bas git. Sıkıntı Allah. Neyse problem değil, problem değil. Hatamı telafi ettim. Gelin yardıma. Bak çok güzel geçtim, döndüm. Bir daha yatırdım, bir daha geçtim. Oh tertemiz. Ne güzel çalımlar atıyorum. Bu iğrenç bir şut çekiyorum. Yani sırf o kadar gaza geldim. Bir de geçtim gibi oldu, geçemedim. İki de dedim geçerim ben bunu. Yazarım dedim, şutumu çeker. Ama işte her şey olmuyor. Ya hayaller ve gerçekler diye boş edemiyorlar.
Ama adamlar da vallahi iyi yükleniyor. Şimdi bir yandan da onu da düşünmek lazım. Yani bir toptan buraya kadar geldilerse helal olsun. Adamlarda performans var, yetenek var. Sadece ruh yok, ruh.
To the ball broke through.
Niye vurdun oğlum oraya topu?
Going to be
Ulan sen bana güzel verdin, ben de şuna atabilirsem çok güzel gider o çocuk. O çocuk çok güzel gider çünkü o Kevin Mirallas çıkarttı. Ah, ulan direğine şimdi ama ya. Vallahi direğine başlayacağım arkadaş. Ya puan almamız lazım oğlum, bizim üç puanla daha tanışamadık lan, lig bitiyor. Hala biz direkt vurma peşinde, sevdasında koşturuyoruz. Vallahi yani antrenmanlarda o kadar direkt vurmacı oynuyoruz. Bir kişi vuramıyor. Ama maça çıktık mı gelen geçen herkes direkt vuruyor. Şu topu da bir bana atsanız artık ortalarda ortalarda çok tatlı olacak be. Yani hiç beceremiyorsunuz abi. Adam çabalıyor ediyor bak, ortaya açıyor, top bana gelmiyor. Niye? Açmayı bilmiyor. Ben olsam öyle mi açardım? Ben de aynı açardım gerçi. Bende de fazla iyi bir performans yok. Güzel gördün, güzel gördün babam. Hadi bindirin, bindirin. Oğlum hemen atma, dur bir ben de gideyim ileri ya. Hemen bir pas atma çabası. Ver tekrar. Çok güzelsin. Faul. Hoca adam ayağımı kırdı. Ayağımı görmüyor musun?
Ball out, the referee said no, worried about the player and stopped the game.
Allah'ını seversen bak ya. Omzum çıktı. Yani Goodison Park'ta ilk oynadığım maçta omzum çıktı. Sakatlandım.
Everton have to make a substitution for the injured player.
Andy Carroll beddua mı ettin? Ne yaptın oğlum ya? Bu da aynı ben. Aynı kaynım. Boşa demiyorlar. Yolda görenler ikiz sanıyor ama değiliz. O İngiliz. Yanlış hatırlamıyorsam ben de Japonum. Ama ben bu maçı izlemem. Vallahi izlemem. Moralim bozuldu. Sakatlar kadrosuna ben de girmeyi başardım. Yani Barkley'i üç hafta kaybetmiştik. Funes Mori'yi yedi ay kaybetmiştik. Adam sezonu kapattı. Buradan West Ham oyuncularına da teşekkür ediyorum. Yani bu kadar da sert oynamalarına gerek yoktu. Ha, bunları söyledim mi söylemedim mi önceden onu da hatırlamıyorum ama ben de dört hafta sakatlanınca bu sakatlar topluluğuna girmeyi başardım. Kariyerimi bitirecekler lan. Sakatlık dönemi nasıl geçer biliyor musunuz? En güzel yatarak geçer. Yani rakibimiz Manchester City, Premier Lig'de zor bir maç, kritik bir maç ve ben bu maçta yokum. Benim yanıma Muriel var. Umarım gol atar, kazanırız. Ama bir yandan da gol atmasını istemiyorum. Eğer gol atarsa adam forma girer, benden forma şansını alır diyecektim. Herif attı lan on ikinci dakikada. Yani Kaç maçtır zorlanan Manchester City karşısında Everton iki tane gol atıyor. Vallahi helal olsun. Bizde yetenek var. Da o yetenek ben oyundayken yok. Nasıl oluyor onu da anlamış değilim. Uyum herhalde problemimiz var. Şampiyonlar Ligi'nde ikinci randevu ve benim sakatlığım hala sürüyor. Yavaş yavaş toparlanmaya başladım ama Bayer Leverkusen maçında da sakat olduğum için hocam beni oynatmayacaktır. Ki oynatmıyor da zaten. Ama umarım bu maçta bir şeyler yaparız. Yani gruba üç puanla başlamamız lazım. Real Madrid gibi zor bir ekipte Santiago Bernabeu'da onlara zor anlar yaşatmıştık. Yani Bayer Leverkusen deplasmanını geçeriz diye tahmin ediyorum. Sonuçta Manchester City'de de iki iki berabere kaldığımızı varsayarsak ki Jedjav'ın da sakatlanması bizim için güzel bir şey. Defansta da sıkıntıları var ama bizim işte Funes Mori ile Barkley'in gitmesi bayağı problem oldu. Yani iki tane önemli ismimizi kaybettik. Şimdi de Bayer Leverkusen maçını kaybediyoruz. Beler abi gol attı abi. Ne yapacaksın şimdi? Ne diyeceksin? Rakibimiz Tottenham ama benim sakatlık malum sürüyor. Sanki sanırsın kolum koptu. Hoca dedim oynat beni ya. Risk et dedim. Tottenham dedim. Önemli rakip dedim. Yok dedi. Git dedi maçı izle dedi tribünden. İyi dedim. Bugün benim yerime bu sefer de Carroll oynuyor. Yani Muriel'in gol atıp Carroll'ı ondan sonra oynatması enteresan. Bizim hoca bir şeyler düşünüyor. Ne düşünüyor bilmiyorum ama bu düşünceleri pek olumlu mu olumsuz mu tartışılır. Çünkü gelen buraya giden vuruyor. Vallahi gelen buraya giden vuruyor. Kaçır oğlum kaçır. Hiç problem yok Deulofeu'cum. Yani normal git pozisyonu at, penaltıyı kaçır. Penaltı dediğin kaçırılır ya. Penaltıyı niye atasın değil mi? Ulan atsan belki üç puanımızı alacaktık ligde ya. Sonunda iyileştim ve rakibimiz Southampton. Bugün hocam beni ilk on bire seçti bak. Adama o kadar artık yalvardım ki hoca dedim beni artık oynat gözünü seveyim bak dedim. Zaman akıp geçiyor, yapma etme. Sonunda kabul etti. Tamam dedi, çık lan sahaya dedi, oyna dedi. İnşallah dedi sakatlanırsın. Sakatlanırsan ben de dedim maaşımı alır yatarım. Problem yok. Everton taraftarı Goodison Park'ta elinden geldiğince bizi desteklemek, artık şu üç puanı alın demek için geldiler. Gördüğünüz gibi gelenle gidenle berabere kalınca, Leicester'a da kaybedince sonuç bu duruma geldi. Ya herkesle berabere kalıyoruz. Takımda bir sıkıntı var. Yani üç puanı almak daha nasip olmadı. üç puanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz ya. Unuttuk. Geçin abi içeri. Geçin abi içeri. Şunu ben geçeyim. Ah ulan. Oho! Be hoca be. Oh be. Yani tamam omuz yemek var. Omuz atmak var. Şut çekip gol atamamak var. Foster'a engellenmek var. Yani var da var. Var da var. Vallahi var da var ya. Abi nedir bu? Herkes topları çıkartıyor. Ulan sanırsın. Yani ben yıllardır forvet falan oynamamışım. O forma şansını bulamamışım. Şut çekmenin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum.
Gibi bir şey bu durum ya. Yemiyorlar. Vallahi yemiyorlar. Sanki hepsi kendini geliştirmiş kalecilerin. Aman çocuklar aman biraz basın şunlara, yaklaşın abi ama bir an dedim kaleye top döndü gidiyor, yemin ediyorum var ya kaleci izledi ha. Tutsa belki girer. Tutsa belki o top girerdi yani. Rakip kaleciler uçar, bizimki izler. Romeo da az daha kafayı döşerdi. Aşağıya oyna, aşağıya oyna, bak adam ne güzel koştu, ver bana sekte, süpersin abi süpersin ama açı kalmadı. Açının içine ettik. Tekrar dene, deneyeceğim, söz deneyeceğim. Güzel pas, güzel pas, koş abi, koş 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 koş. Sen gidersin, sen aslan parçası, sen dribling ustasın lan, çekme işte ya, ya da ver ver. Nasıl top dışarı gidiyor ya, o kadar dengeli vuruyorum. Ha, kornermiş. Ulan dedim ben de baya baya sıkıntı olmaya başlamış bitiricilik ama bende problem yok, engellemiş. Baskı baskı beyler, boşluk yok boşluk yok, aman gözünü seveyim, harikasınız işte bu kadar basit, sakın. Joel Joel adam var ya çok iyi toplar çıkartıyor da o Gareth Bale'in topunu da çıkarsaydı belki biz o maçtan üç puanı bile alırdık ya. Çok erken gol yedik, moraller bozuldu. Ya o yüzden belki de biz kaybettik. Çünkü sonuçta iyi oynamıştık. Ben bu golü atarsın. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Hocam neredesin? Sana geliyorum bak. Kalbimi de yaptım, sana geliyorum. Orada mısın? Ha, orada. Dur dur dur. Oradaymışsın. Oradaymışsın lan. Gene kavuşamadım. Gene hocama kavuşamadım ya. Goodison Park'ta sırf onun yanına koştum. Beni sakattı olmama rağmen oynattığı için ama az daha ben bu golü de kaçırıyormuşum. Ya bu fırsatı da harcıyormuşum. Adama çarpmasa belki kaleci tutacak ha. Bekle abi, bindirdim bindirdim, süpersin. Girer girer girer. Nereye girer nereye girer? Adam ne kadar rahat tutuyor ya. Gel kısa gel kısa Mirallas, çok güzel. Devam et abi. Gördüm. Ah ulan yapma yapma yapma. O kadar kişi geldik. Uzaktan şut çekiyor. Değer mi? Değmez. Değmez. Kaldır kafanı bir bak. Yani şu kadar net pozisyon vardı. O kafayı ben mi vurdum lan o kadar yavaş? Süperiz beyler, süperiz. Çok güzel geldik. Hadi aslanım, daha fazlayız. Güzel bir orta kes. Süpersin. Sen bu topu nasıl çıkarttın be? Yani parmak ucu tekniğini kullanayım dedim. Krampon dişi tekniği diğer adı. Olmadı. Gene olmadı. Çıkarttı adam ya. Helal olsun. Vallahi adamlar gol yememeye yemin etmişler. Ben hariç kim vurursa gol giriyor. Ben vuruyorum, atamıyorum. Ya bende problem var galiba. Lan o da mı onlardan? O kadar müdahale yapıyorum. Kimse yaklaşmıyor ya. Al lan, al şu topu. Süpersin. Yürü git Barkley. Yürü git Barkley, atarsın. Oğlum niye pas veriyorsun? Manyak mısın sen ya? Ne dikkatli oluyor? Hoca ben topu ayağımı uzattım orada. Faul mü verdi sen ona?
Manyak bu hakem ha. Yani kaleci de dengesiz geldi orada. Ona niye vermiyor? Ha? Ona niye vermiyor? Bak ikimiz de burada topa kayıyoruz. Tamam belki yakın olabilir. Ben belki dizinden biraz kaktırmış olabilirim. Ama olan şeyler bak ablam bile şaşırdı. Tepkiye bak. Alkışlamak istiyor ama kararsız. Karar veremiyor. Bitirme lan bitirme. La bitirme bitirme. O adam koşu yapacaktı. Hissettiydim ben onu ya. Neyse problem yok. Goodison Park'ta üç puanımızı almayı başardık ve bu alınan üç puanın yani etkili isimlerinden bir tanesi benim. Sonuçta golü ben attım. Atmasaydık berabere biterdi. üç puan üç puan olmazdı. Golümüzü attık. üç puanımızı kaptık. Sonunda üç puanın nasıl bir şey olduğunu hatırladık. Southampton karşılaşmasında güzel bir galibiyet aldık. Sakatlıktan gelir gelmez en iyi performansımı sahaya yansıtmak ve gol atmak için elimden geleni yaptım. Foster'ı geçmekte çok zorlandım ama hocamın bana bu verdiği şansı da çok iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. Yani sonuçta hocam övüyor. Övüyor, bir anlamda sövüyor. Sakat sakat oynattırdığım için. Ama yapacak bir şey yok. Ben sonuçta bunu kendi içimden gelerek çıkıp o sahada top oynamak istediğimi belirttim. Ve hocam da düşüncemin pek arkasında olmak istemedi ama olmaya çalıştı elinden geldiğince. Sonuç mu? bir sıfırlık bir zafer. İşte bu yüzden hocamın bana güvenmesi, daha çok şans tanıması ve benim sakatlanmamam lazım. Tabi bunlar da önemli şeyler. Önemli olmasaydı zaten ben forma şansını kolay kolay bulamazdım. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. O parmak ucuyla dokunduğum gireydi çok tatlı olacaktı da. Onu voleyden sayardı belki ama malum Foster çıkarttı.